Sen? Ya Nesrin abla gideceğim de çok açım ben. Ne yapacağım?
Oldu tamam.
Veliaht'ta kartlar yeniden dağıtılıyor. Korkut öldü ama arkasında bıraktığı sırlar Timur'un kabusu olacak. Yeni bölümde Yahya, intikam ateşini harlıyor ama bu sefer taktiği çok başka. Korkut ölmeden önce Yahya'ya her şeyi anlattı. Yahya artık Timur'un gerçek kimliğini ve Korkut'u susturmak için öldürdüğünü biliyor. Ancak Yahya bu kozu hemen kullanmayacak. Timur'u hemen ele vermek yerine, onu köşeye sıkıştırıp psikolojik olarak bitirmeyi hedefliyor. Timur, zafer sarhoşluğu yaşarken Yahya'nın sessiz takibi altında ezilecek. Yahya, Timur ve Zülfikar'ı bitirmek için elindeki bu büyük kozla otogarın hakimiyetini ele geçirmeye çalışacak. Sizce Yahya, Timur'un ipini hemen çeker mi yoksa onu süründürür mü? Cevaplarınızı yazın, videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin.